Biz nasıl ki lezzette ısrarcıysak, bu lezzeti sürdürülebilir bir iş modeliyle hızlı kazanca dönüştürmede de ısrarcıyız. Bu sebeple Mixsos olarak ilk 3 ay Ciro'dan royalty reklam katkı bedeli de almıyoruz. Ve bir de üstüne tabela maliyetini biz üstleniyoruz. Ve 500 kilogram bedelsiz tavuk döner desteği veriyoruz. İlk gün satılan ve ikram edilen bütün ürünlerin maliyetini Mixsos olarak biz üstleniyoruz. Yüksek kar marjı, düşük işletme maliyetleri, personele bağımlı olmayan iş modeli, profesyonel yönetim ve ekip desteği, ileri teknoloji, satış, stok ve maliyet yönetimi, ileri takip ve raporlama sistemleri, merkezi satın alma gücü, yemek platformlarında ve bankalarda düşük komisyon bedelleri, çağrı merkezi yönetimi ve pazarlama konularında desteklerimizi sunuyoruz. Aklınıza takılan her konu ve her türlü soru için bizi arayın.